Bu taraf doğu, bu taraf kuzey, bu taraf da güney.
Kadın ve Demokrasi Vakfı, kadınların, kız çocuklarının e, haklarını savunmak için kurulan bir vakıf, bir dernek. Peki biz niye buradayız? Tamam işte dedik, yani evet benim yıllarca orada burada yapmaya çalıştığım, kendimi belki de paraladığım ama çoğu zaman da sonuca ulaşamadığım, gücümün yetmediği için, belki o esnada kimseyi tanımadığım için sonuca ulaştıramadığım şeyi işte bu çatı altında yapabilirim e, düşüncesi belki sizi buraya getirdi. Belki de e, hani sadece gönüllü olma, sadece iyilik yapma, sadece birine dokunmak için de gelmiş olabilirsiniz buraya. Her ne e, sebeple e, olmuş olursa olsun hepiniz burada başımızın tacısınız.
KADEM'in bulunduğu şehirlerde kadınlar kendini yalnız ve çaresiz hissetmesin diye uğraşıyoruz. Derdi, sorunu, ihtiyacı neyse KADEM'in kapısını çalabilsin, bize ulaşabilsin istiyoruz. Bu hedefimizi aslında büyük ölçüde de gerçekleştiriyoruz elhamdülillah.
Enerjimiz yüksek.
Gücümüz tam.
Var bir hayalimiz.
Varoluşta eşitlik, sorumlulukta adalet diyoruz.
Gerçek bir kademli olabilmek için bence bu kampa gelmek lazım.
Mükemmel bir kamp geçirdik. Dolu doluydu her şey. Eğitimler, istişareler, her şey için çok teşekkür ederiz.
Bu yıl yine çok verimli bir kampta buluştuk. Ee, yıl boyunca yaptığımız bütün kadın çalışmalarına dair e, işlerimizi masaya yatırıp e, istişare ettiğimiz, karşılığında neler yaptığımız, çözüm önerilerimiz, bunların hepsini konuştuğumuz yine çok verimli bir kampımız oldu.
Her sene olduğu gibi bu yılda kampımıza geldik ve yenilendik, tazelendik. Çok teşekkür ediyoruz KADEM ailesine.
Umarım bu aldığımız enerjiyle kadına yönelik çalışmalarımızı daha güçlü, daha verimli bir biçimde yapmaya devam edeceğiz.
KADEM kardeşliğinin bütünleştiği bir ortam yaşadık. Bir kez daha kenetlendik. İyi ki varsın KADEM.
Düzenli olarak yaptığımız temsilcilik kampımız yine bu yıl harika geçti. Her zaman bizi sürprizlerle donatıyorsunuz. Teşekkür ediyoruz. Kadının onurlu mücadelesinde